Şehit Şerife Bacı Ortaokulu öğrencileri ve öğretmenleri tarafından son 4 yıldır mavi kapak toplama kampanyası düzenleniyor. Bu kampanyalar sayesinde şu ana kadar ortaokul öğrencileri velileriyle birlikte topladıkları mavi kapakları sayesinde 3 akülü olmak üzere toplam 6 tekerlekli sandalye aldı.
Vedat Bey, hoş geldin.
Son olarak öğrenciler Şehit Şerife Bacı Ortaokulu'nun koordinesinde mavi kapak toplama kampanyası düzenledi. Düzenlenen kampanyada toplanan 150 kilogramlık mavi kapak okul idaresine teslim edildi. Toplanan mavi kapaklar sayesinde okulda eğitim gören engelli bir öğrenciye tekerlekli sandalye alındı.
Ile ihtiyacı olan özel bireylere teslim ederek bu kampanyanın sürmesini hedefliyoruz. Sadece kapak değil, atık piller, kağıtlar, atık yağlarla çevremizi korumayı da hedefliyoruz.
Şehit Şerife Bacı Ortaokulu Müdürü Halit Özden, öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz aracılığıyla atık yağlardan, plastik kapaklardan, atık pillerden ve atık kağıtlardan geri dönüşüm çalışması yapıyoruz. Öğrencilerimiz evlerinde ve çevrede buldukları kullanmadıkları pilleri, atıkları okulumuzdaki depoda topluyorlar dedi.
Okulumuza sıfır atık kapsamında atık yağlardan, plastik kapaklardan, atık pillerden ve atık kağıtlardan geri dönüşüm çalışması yapıyoruz öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz aracılığıyla. Öğrencilerimiz evlerinde bulunduğu, çevrede buldukları, kullanmadıkları pilleri, atık yağları, plastik kapakları, atık kağıtları okulumuzdaki depoda topluyorlar. Biz de bunları atık yağları belediyeye, kağıtları milli eğitime, şeyleri, kapakları da Özel Bireyler Derneği aracılığıyla geri dönüşüm çalışması için yapıyoruz. Bunlardaki hedefimiz çocuklardaki geri dönüşüm bilincini oluşturmak ve dünyanın kullanılabilir kaynaklarını gelecek nesillere de taşıyabilmemizi sağlamak içindir. Örneğin bir ton atık kağıttan binlerce, yüzlerce ağaç kurtuluyor. Bu da gelecek nesillerimizin ağaçla, yeşillikle, temiz havayla buluşmasını sağlamak için yapıyoruz bunu. Öğrencilerimize, velilerimize, öğretmen arkadaşlarımızla da bu bilinci oluşturmaya çalışıyoruz.
Özel Bireyler ve Aileleri Dayanışma Derneği Başkanı Huriye Boyraz ise şöyle dedi.
Kastamonumuzun Şehit Şerife Bacı Ortaokulu öğrencilerimizin, okul personelimizin, öğretmenlerimizin, okul müdürlüğümüzün farkındalık amacıyla her yıl düzenlemiş olduğu farkındalık Çalışması Mavi Kapak kampanyasını bugün sonlandırıyoruz. Şu anda 200 kiloya bir tane tekerlekli sandalye alıyoruz. Şu anda burada okulumuzun büyük özveriyle topladığı 150 kilo civarında mavi kapağımız bulunmakta. Tekerlekli sandalye siparişlerimizi verdik. Net sayıya yaklaştığımızda sandalyelerimiz de geldi. Farkındalık için çok güzel bir çalışma. Halit Müdürüm de zaten bunu her yıl yürekten hissederek yapıyor. Bizlere destek oluyor. Yani hem kapaklar için hem çocukların özel bireylere desteği, iyi niyeti artırmak, farkındalığı artırmak için bu tür kampanyalar bizler için çok kıymetli. Hepsine, emeği geçen hepsine çok teşekkür ediyoruz. Velilerimize, öğrencilerimize, okul personelimize, öğretmenlerimize, okul müdürümüze, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Annesiyle birlikte mavi kapak toplayan 6. sınıf öğrencisi Berkay Çalışır da şunları söyledi.
Burada kapak topladık. Bir tane proje vardı. Ülkemiz için yararlı oldu. Bunu düşünüyorum. Kapakları annem hastanede çalışıyor. Onlar içtikleri sulardan biriktiriyorduk. Evde de ben de biriktiriyordum. Böyle bir proje olur diye. Bu kapakları okulda projeler yaptık. Ve tekerlekli sandalye aldık bunları bağışlayıp. Okulda da kapaklarla ilgili geri dönüşüm için projeler yaptık.
Mutlu etti mi bu?
Etti, çok mutlu etti.
Devam edecek mi bundan sonra da?
Edeceğim.